Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde simetrik gruplarla ilgili bir teoremin daha ispatını yapacağız. Teoremimiz büyük eşit 2 olmak üzere Sn simetrik grubundaki çift permütasyonların kümesi AN in mertebesi n faktöriyel bölü 2 olan alt gruptur diyor teorem. Yani kısaca bizim bir simetrik grubumuz var. Bu S3 olsun. Buradaki 3 bakın n 2'den büyük demişti ya. 3 aldık. Ve bunun elemanlarını hatırlayacak olursanız birim eleman D1, D2, S1, S2, S3 idi. Şimdi AN diyor ki, yani burada neyimiz 3'tü ya, yani A3 diyor ki ben buradaki elemanların arasındaki çift permütasyonların kümesiyim diyor. Burada çift permütasyon olan hangileri? Birim eleman D1 ve D2 değil mi? Bunlar çift permütasyondur. Ve teorem diyor ki bize A3 S3'ün alt grubudur ve A3'ün mertebesi 3 faktöriyel bölü 2'dir diyor. Teoremize bundan bahsediyor. Şimdi gerçekten bakın burası da 3 faktöriyel 6'dır. 6 bölü 2'den 3'tür. Bakın gerçekten de mertebesi 3. Teorem bu şekilde. Şimdi ispatına başlayalım. Bunun ispatını arkadaşlar teorem 2.11 hatırlayacak olursanız ondan yapacağız. Yani şu alt grup diyor ya, bunu teorem 2.11'den yapacağız. Şu birazcık uzun sürecek. Önce şunu gösterelim. İspatımızda elimizde neler var? Önce onu yazıyoruz. Her zamanki gibi. N büyük eşit 2 için Sn'deki çift permütasyonların kümesi AN ve tek permütasyonların kümesi, şuraya virgülü dursun. Tek permütasyonların kümesi Bn olsun. Şimdi teorem 2.11 hatırlayalım. Onu ben kopyalamıştım daha önce. Şu şekilde. Diyordu ki G yıldız bir grup ve HG'nin boş olmayan ve bakın sonlu bir alt kümesi olsun. Bu durumda H kümesi yıldız işlemine göre kapalı ise H alt grup G'dir. Yani şundan bahsediyoruz. G yıldız bir grup arkadaşlar. Ve G bakın sonlu olacak. Sonlu. Sonlu olacak G'miz. G'mizin mertebesi yani bir sayı olacak. Değil mi?
Şimdi şöyle söyleyelim. I birim permütasyonu her zamanki gibi birim elemanı kümeye düşüreceğiz ve yani AN'in boştan farklı olduğunu söyleyeceğiz. Permütasyonu çift permütasyon olduğundan birim eleman eşit birim eleman elemanıdır AN. Değil mi? Olup bizim AN'imiz boştan farklıdır. Diyor ya, boş olmayan sonlu bir alt kümesi. Boş olmadığını söyledik. Şimdi alt kümesi olduğunu söyleyeceğiz. Buradan ve AN tanımı neydi? SN'in elemanların içerisindeki çift permütasyonların kümesi. Yani AN arkadaşlar zaten SN elemanlarından oluşuyor. Dolayısıyla onun alt kümesi olmak zorunda. Çünkü onun elemanlarından oluşuyor zaten. AN tanımından hepsini yazıyoruz. Boştan farklı AN ve alt kümesidir SN'dir diyelim. Şimdi SN grubunun mertebesi, SN grubunun mertebesi nedir? Teorem n faktöriyeldir. N faktöriyelde bir sayı oluyor değil mi? N faktöriyel olup sonludur. Sonludur. Yani bakın şu cümleyi tamamen göstermiş olduk. G yıldız Sn bir grup ve bizim AN'imiz G'nin boş olmayan sonlu bir alt kümesi olsun dedik. Bunu tamamen göstermiş olduk. Bu durumda H kümesi yıldız işlemine göre kapalı. Yani ne yapmamız gerekiyor? AN'in yıldız işlemine göre kapalı olduğunu göstermemiz gerekiyor. Onu da şöyle yapıyoruz. F ve G eleman AN olsun. O zaman F virgül G de eleman SN'dir, değil mi? SN ve bunlar çift permütasyon olduğundan bunların işaret fonksiyonu cevabı 1 olacak. Yani şöyle S, G, L, G de artı 1 olur.
Sn grup değil mi? Grubumuzdu. Grup olduğundan F çarpı G eleman, yani grubun kapalı özelliğini kullanıyoruz şu an. Sn'dir. Sn'dir dedik. Ayrıca şöyle bizim SGN F çarpı G o da eşittir. Bir önceki videoda ispatlamıştık. SGN F çarpı SGN G'ye eşit oluyordu. Bu da eşittir. Şimdi şurası çift permütasyon. Bu da çift permütasyon. Yani bunların cevabı 1 çarpı 1'den 1 geliyor. Yani şunun cevabı 1 ise bizim işaret fonksiyonu tanımından içerideki permütasyonun da bir çift permütasyon olduğunu anlıyoruz. 1 olup F çarpı G çift permütasyondur. Çift permütasyondur dedik. Nokta. O halde F çarpı G eleman AN olup AN kapalıdır. AN kapalıdır. Yani kapalı özelliğini sağlar. Teoremi tamamen uygulamış olduk. Bakın H kümesi yıldız işlemine göre kapalı ise şu durum gerçekleşiyor. Yani kapalıdır. Teorem 2.11'den AN alt grup SN elde edilir dedik. Şimdi ikinci aşama. İkinci aşamaya şuradan devam edelim. Şimdi ikinci aşama diyelim. İkinci aşama. Burada göstermemiz gereken şey AN'in mertebesinin n faktöriyel bölü 2 olması. Bunu da şu mantıkla göstereceğiz. Bizim SN'in mertebesini biz biliyoruz. Teoremden bunun mertebesi n faktöriyeldir. Buradaki n faktöriyel ne anlama geliyor? SN'in n faktöriyel tane elemanı vardır bilgisini veriyor bize. Biz de şunu söylüyoruz. Bu elemanların yarısı çift permütasyon, diğer yarısı tek permütasyonlardan oluşuyor. Ve bunların da sayısı ortak, yani eşit olduğuna göre n faktöriyel bölü 2 ve yine n faktöriyel bölü 2. Ve buradan da şunu söylüyoruz. Bizim AN'imiz değil mi? Çift permütasyonlardan oluşuyor. O halde AN'in mertebesi de yine n faktöriyel bölü 2 olduğunu söyleyeceğiz. Bunu da arkadaşlar bir fonksiyon tanımlayacağız. AN'den Tek permütasyonları da Bn demiştik hatırlayacaksanız. AN'den Bn'e bir fonksiyon tanımlayacağız. Birebir ve örten ise bunların elemanlarının eşit olduğunu söyleyeceğiz. Oradan da şu eşitliği elde edeceğiz. Şimdi devam edelim. Göstermemiz gereken şey AN'in mertebesinin n faktöriyel bölü 2 olduğunu gösterelim. Şimdi AN ile Bn ayrıktır. Ayrıktır. Sebebi bir permütasyon ya çifttir ya da tektir. Bu bilgiden dolayısıyla bu kümeler ayrıktır. Yazalım. Bir permütasyon ya tektir ya da çifttir. Ya da çift olduğundan bu iki küme ayrıktır. Şimdi bir sigmamız olsun. O da 1,2. Yine eleman Sn olsun. Bir fi tanımlıyoruz. Fi'miz AN'den AN'i Bn'e götürüyor. Buradan bir F seçiyoruz. F'miz fi'nin içerisine giriyor ve dışarıya fi çarpı sigma olarak tanımlanıyor. Şeklinde tanımlansın diyelim. Şeklinde tanımlı fi. Fi anlamlı ve iyi tanımlıdır. İyi tanımlı olup bir dönüşümdür diyelim. İyi tanımlı olup bir dönüşümdür. Peki bunu neye göre söylüyoruz? Hemen ona bir cevap. Fi her çift permütasyonu tek permütasyonu tek permütasyona götürüyor. Tek permütasyona götürüyor. Permütasyona götürüyor. Dönüşümdür. Şurada şey olacak. Çünkü olacak. Çünkü fi her çift permütasyonu tek permütasyona götürdüğü için anlamlı ve iyi tanımdır diyoruz. Şimdi bu permütasyonun birebir ve örten olduğunu gösterirsek AN kümesinin elemanlarının BN kümesinin elemanlarına eşit olduğunu söyleyeceğiz. O halde fi birebir mi diye devam edelim. Fi Birebir mi? Birebir mi? Yani her F, G eleman AN için Fi F eşit Fi G iken acaba F de eşit G mi? Bunu araştıracağız. Şimdi şunu kabul edeceğiz. Yani fi yanlış oldu. Hep karıştırıyorum bu ikisini. Fi F eşit fi G ise buradan fi tanımında ne olacak? F çarpı sigma eşittir G çarpı sigma olacak. Buradan da F eşit G olur. Bunu neye göre söylüyoruz? Çünkü S'nin bileşke işlemine göre grup ve grubun kısaltma kuralı var değil mi? Şunlar tık tık gidiyordu hatırlayacak olursanız. Eşlik elde edilir. Yani şöyle yazalım. Kısaltma kuralı diyelim. Kısaltma kuralı. O halde fi birebirdir. Fi birebir. Şimdi örten olduğunu gösterelim. Fi örten mi? Fi örten mi? Örtenlik neydi hatırlayacak olursanız? Her y eleman Bn için en azından bir fi x, bir x olacak. Bu da, bunu yine yanlış oldu. Şöyle fi x eşit y olacak şekilde bir x eleman AN var mı? Var mı? Bunu araştırıyoruz. Bunda da sigmamız 1,2 ise bunun tersi ne olacak? Sigma'nın tersi 2'ye 1 olur. Bu lazım olacak. Bunu dursun burada. Şimdi y tek permütasyon. Y tek permütasyon. Permütasyon. Biz bunu şöyle olup diyelim. Biz bunu şununla çarpar isek, yani y çarpı sigma'nın tersiyle çarparsak şu yeni oluşan permütasyon çift permütasyondur diyelim. Çift permütasyondur. Yani şöyle o zaman diyelim. O zaman Y çarpı sigma'nın tersi. Bu çift permütasyon olduğuna göre bu eleman AN olacak değil mi? AN'dir. AN'dir. O halde bizim x'imiz bakın Y sigma'nın tersi olsun. Olsun. Bunu da, yani bu elemanı da bakın burada kümeye düşürdük. O halde fi x eşittir fi y çarpı sigma'nın tersi, o da eşittir. Fi tanımından y çarpı sigma'nın tersi çarpı sigma olur değil mi? Şu buradan birim eleman pardon grup olduğu için birleşme özelliğinden y çarpı fi'nin tersi pardon sigma'nın tersi çarpı sigma, burası birim eleman olacak. Bu da eşittir y olur değil mi? Y olur. O halde fi örtendir. Şimdi diğer sayfaya geçelim. Fi'miz 1'e 1 ve örten. Örten olduğundan AN ve BN kümelerinin elemanlarının sayıları birbirine eşit olacak. AN ve BN kümelerinin eleman sayıları birbirine eşit. Birbirine eşit olup bu kümeler ayrık olduğundan, yani ortak özellikleri yok, ortak elemanları yok. Bu kümeler ayrık olduğundan her birinin eleman sayısı SN grubunun mertebesinin yarısı kadar olacaktır. Değil mi? Sayısı SN grubunun mertebesinin yarısı kadar olacaktır.
Bu kısmı videonun en başında anlatmıştım. O halde şöyle yani diyelim. Yani A'nın mertebesi n faktöriyel bölü 2'dir diyoruz. Ve bu ispat burada bitiyor. Şimdi bir örneğimiz var. Ona da bakalım. Örnek. Ha, bu arada arkadaşlar bu AN şöyle yazalım. Hadi not diyelim. Not. Not. SN'in bütün çift permütasyonlarından oluşan AN alt grubuna alterne, şöyle alterne alt grup denir. Hani olur da sorularda alterne alt grup falan diye denirse hani buradan bilin bu AN demek yani. Tamam mı? Şimdi örneğimiz var. Örneğimize bakalım. Örnek S3 kümemiz eşit bir eleman var. Nasıldı? 1 1'e 2 2'ye 3 3'e gidiyordu. Daha sonra D1 vardı. 1 2 3. Bu da 2 3 1. D2'miz vardı. 1 2 3. O da 3 1 2. Daha sonra S1 vardı. S1'de bir sabit tutuluyor. Diğerleri yer değişiyor. Yani şu şekilde. S2'yi de şuraya yazalım. S2'de 2 sabit tutuluyor. Yani 2 2'ye gidiyor. Diğerleri yer değişiyor. S3'te 1, 2, 3. 3 sabit tutuluyor. Diğerleri yer değişiyor. Şeklinde değil mi? Bu kümemiz bu şekilde. Burada A3'ümüz. Şimdi A3 ne demek? Şu kümenin içerisindeki çift permütasyonları buraya yaz diyor. Buradaki çift permütasyonlar nedir? Bir eleman değil mi? Çifttir. Şimdi S'yi düşünürseniz eğer burada S1 bakın 1 1'e gidiyor. 2 de 3'e gidiyor. Yani burada bir tane Transpozisyon var. O halde bu tek permütasyon. Bu S1, S2, S3 zaten aynı tipte. Bunların hepsi arkadaşlar tek permütasyon. Ama D1 ve D2 de aynı şekilde 1 2'ye gidiyor. 2 de 3'e gidiyor. Bakın bunu transpozisyondan çarpım olarak yazarsanız 1'e 3 ve 1'e 2 şeklinde olacak. Bakın iki tane transpozisyonu var. Yani bu D1 ve D2 bir çift permütasyon. O halde bunlar kümeye dahil olacak. D1 ve D2 oldu. Burada hani bu küme için A3 alt grup S3'tür. Arkadaşlar işlem tablosunu yapacak olursanız şu şekilde I, D1, D2, I, D1, D2 birim elemansa direkt yazıyoruz. Bu da birim eleman D1, D2. Ben şunu biliyorum ya. Demek ki A3 bir grup. O halde buraya birim eleman yazabilirim. Değil mi? D2 yazabilirim. Onu da yazabilirim. D1 ile D1 çarparsak ne olur acaba? Ona bakalım. D1 ile D1'i çarpalım. D1'imiz ne? Şu. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Bakalım ne çıkacak? 1 yazdık. 1, 2'ye gidiyor. 2, 3'e gidiyor. 3, 1'e gidiyor. 1, 2'ye gidiyor. 2, 3'e gidiyor. 3, 1'e gidiyor. Kapattık. 1, 3, 2 yani D2 oluştu. Şurası D2 olacak o zaman. D1, D2 burası birim eleman. D1, D2 burası birim eleman. Şurası da D1 olacak. Grup tablosu da bu şekilde. Ve bizim A3'ümüzün de mertebesi 3 faktöriyel bölü 2'den 6 bölü 2, o da 3 olacak. Bu videomuzu burada sonlandırıyorum. İyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.